Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte maske yapmaya çalışacağız. Bildiğimiz cilt maskesi. Kirletmeyin diye bunları taktık. Şimdi kahve teli var. Ay telvesi.
Telvesi. <laughs> Ama arkadaşlar bunu gizlice yapıyoruz.
Teli nereden çıktı? Telvesi var. Evet. Zeytinyağı. Ay düştü. Yoğurt.
Yoğurt.
Çok az bir şey olsun ve susuz olsun. Katı.
Evet.
Bir de limon.
Sıkılmış sıkılmamış yarım tam fark etmiyor.
Evet. Şimdi şu kapta halledeceğiz işimizi.
Şuraya getirelim. Peçete serdik.
Evet. Döküldü şimdi. <laughs> Şimdi bununla alacağım ben.
Çok az koyacağız.
Çok fazla koy... Gelmedi. <laughs> Çok fazla koymayın zeytinyağını arkadaşlar. Sonra zeytinyağını dilerseniz yüzünüze sürebilirsiniz bu maskeden sonra. Ben bir dört beş çay kaşığı, altı.
Altı kaşık. Altı çay kaşığı. Evet. Altı yedi çay kaşığı.
Ay. Onu şimdi oraya koydum. Şimdi yoğurt yapacağız.
Ver ben koyayım.
Al. Bunlar da çok rahatsız.
Yoğurt da iki. İki çay kaşığı.
Yok, o, o kadar çok fazla olur.
Ama çok fazla olarak değil yani.
Az az.
Az az iki çay.
Şey arkadaşlar, bebeklerin neden bu kadar nefret ettiğini anladım önlüklerden. Çok sıkıcı bir şeymiş.
Evet. Çok kaşındırıyor.
Şimdi limonu
altı yedi damla limonda. Çekirdeği kaçtı alalım. Ecrin çekirdekli maske diye satışa çıkartırız artık bunu. Arkadaşlar rengi iğrenç oldu. İğrenç.
karıştıralım az bir şey. Ee, biraz katı olması gerekiyor ki yüzümüze yapışsın. O yüzden zeytinyağını biraz fazla koymuyoruz. Ee, ve limon suyunu az koyuyoruz.
Arkadaşlar biz bunu karıştırıp size göstereceğiz.
Evet.
Arkadaşlar karışımımızı hazırladık. Şöyle göstereyim.
Evet, çok kötü bir şey oldu görünüşünde.
Görünüşü kötü.
Aslında yoğurt katmasaydık daha güzel olabilirdi.
Siz yoğurt yerine bal da katabilirsiniz arkadaşlar.
Evet, yoğurt bence katmayın. Daha cıvıklaştırıyor.
Şöyle oldu.
O yüzden e, yani şey yapamazsınız. E, şu anda yanımızda kardeşlerimiz de var. Onlar bizi izliyorlar. E, şey böyle e, cıvıklaştırıyor yoğurt. O yüzden e, yani yoğurt katmanızı tavsiye etmem.
Yoğurt yerine bal veya daha böyle yapışkan bir şey katabilirsiniz.
Evet. Evet. Yapışkan gelecek. Ama gidip de reçel, çilek reçeli falan katmayın.
Aynen. Aynen. Onları değil.
Yüze yararlı olan.
Evet. Şimdi bunu süreceğiz. Yoğurttan dolayı tiksindim şu anda arkadaşlar. Evet.
Önlüğüm düştü.
Öyle. Ben çok sıkıştım.
Arkadaşlar bakar mısınız ya? Çok.
Tamam, şimdi parmakla alıyorum. Aslında yapışıyormuş. Yoğurt da faydalı geldiği için yüze.
Evet. Yoğurt yüze çok faydalı.
Biz onu da kullandık. Aslında yapışıyor. Bakın arkadaşlar. Zaten kahve teli, zeytinyağı.
Telvesi.
Ay üf, neden ben böyle diyorum. Kahve telvesi, e, sonra e, limon, zeytinyağı biliyorsunuz arkadaşlar. Yüze, e, yüze çok şey oluyor. Kardeşlerim ses çıkarıyor, onlara baktık.
Bıyıklıyım ben.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Kendimi şu an şey gibi hissediyorum.
Biraz daha sessiz olur musunuz?
Sakallı ve bıyıklı dedeler gibi hissediyorum.
Çok fazla da sürmeyin. Sonra çıkarması zor olur.
Evet. Şöyle. Ama göz altlarınıza da fazla sürmeyin. Çünkü acıtabiliyor. Ben denemiştim.
Biz bir keresinde ablamla yapmıştık. Çok kötü acıttı.
<laughs> Ben ilk defa maske deniyorum. Annem pek bana önermiyor. Daha yaşım küçük diyor. Ama Eylül kullanmış.
Aslında o kadar da yani doğal maske o kadar kötü bir şey değil.
Evet. <laughs> Kardeşim.
Arkadaşlar şimdi gizlice banyoya gidip bunları çıkartmakla uğraşacağız.
<laughs> Eylül her tarafı sürmüş. Aa! Yapma yapma yapma.
Merhaba.
Ha, arkada ne yapıyorsunuz <laughs> ya? Evet. Son yerlerime sürüyorum. Çok fazla da yapmak istemiyorum.
Bak şuraya sürmedin. Şöyle tutacağım artık. Benim işim bitti. Şimdi annemler tarafından basılırsak çok fena olur.
Biz annemleri oyalayalım mı?
Depodayız şu an. Yok, o yapar.
Evet. Onlar içeride oyun oynuyormuş gibi yapsın arkadaşlar bence. Biz de hemen geçelim. Bunlar burada kalsın. Biz yüzümüzü yıkadıktan sonra toplayacağız. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, gizlice geçtik ve geldik şu anda.
Çok zor çünkü annemler tam karşımızda oturuyorlar.
Ee, evet.
Arkamızı döne döne.
Neyse ki balkondalar. İçeride oturuyor olsalardı. Şu anda kendimi ciddiye alamıyorum maskeden dolayı.
Ben de ya.
Komik gözüküyor. Şimdi Eylül ilk başta yıkasın.
Ben daha fazla sürdüm.
Sonra ben yıkayayım.
Evet arkadaşlar. Şimdi size maske nasıl temizlenir? <laughs>
Tövbe tövbe. Ay. <laughs> Yüzde çok kötü kalıyor.
Gizlice maske yapma challenge.
Siz bunu gizli yapmayın, çok dertli oluyor.
Evet, acayip.
Arkadaşlar yüzüm sırılsıklam. Of çok fena.
Ama çok belli oluyor temizlendiği. Sıra ben yıkıyorum arkadaşlar. Ay çok fena bir şey. Çok dertli oluyor gizlice yapmak gerçekten.
İzin alın.
Bı. Yıkarken çok kötü hissediyorsunuz.
Böyle kahve telvesinin tanecikleri var ya. Uf, boynumda falan her yerimde var.
Oha, çok güzel nemlendiriyor.
Çok rahatlatıyor. Yağ var ya içinde. Yüzünü çok güzel yapıyor.
Allah, elim. Yaktı su be. <laughs>
Havalar sıcak olduğunda. Ecrin yalnız saçına da gelmiş.
Bir şey olmaz. Zaten duş alacağız. <laughs> Oha arkadaşlar. Kafamı soktum. Evet arkadaşlar, şimdilik geçesiye kadar durduruyoruz videoyu. Yüzümü yıkasıya kadar.
Evet.
Evet arkadaşlar, yıkadım yüzümü ben de. Çok güzel oldu. Çok rahatlatıyor.
Bayağı nemlendiriyor.
Bayağı nemlendirdi ve çok güzel. Tavsiye ederim gerçekten. Acayip güzel oldu.
Yoğurt katmak iyi bir fikir bence.
Evet, yoğurt katabilirsiniz. Ama buna bal da katarsınız. Bence güzel olacak.
Ama bal biraz daha şey çatlakları falan geçirmek için olabilir belki.
Evet. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Bence de müthiş. Biz denedik. Çok da şey yaptık. Gizli operasyon tamamlandı. Bu sefer yakalanmadık arkadaşlar.
Aynen ya.
Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı ve bildirim tuşunu açık bırakmayı sakın unutmayın. Bay bay. Gizli.
Arkadaşlar.